Sevgili yükselen balıklar, Mart ayını konuşacağız. Mart 2023, bakalım nasıl bir gündem var. Mart ayında önemli gezegen geçişleri var. 7 Mart'taki Satürn Balık Burcu geçişi 2,5 sene boyunca bambaşka gündemler hayatlarımıza getirecek. Bir de 23 Mart'taki Plüton'un Kova Burcu geçişi var ki bu konuda özellikle ikisi için de özel yayınlar yaptım. Arzu ederseniz bakarsınız, YouTube kanalımda hepsi mevcut. Şimdi Güneş Balık'ta, 3 Mart'ta da Merkür Balık burcuna geçiyor. Demek ki odağınız birinci evinize gelen bir Güneş ve Merkür'le kendinizi daha hareketli, daha odağınız kendinizde, bedeninizde, dış görünüşünüzde ve orada meşgulsünüz, hareketlisiniz. Belki daha sezgiselsiniz, belki daha farkındasınız her şeyin. 7 Mart'ta Başak Burcu'nda bir dolunay var. Başak Balık dolunayı sizin tabii ki ikili ilişkilerle alakalı alanınıza, ortaklıklar, evlilik, her türlü akitle yapan alanınıza ışık tutacak. Oralarda bazı şeyler görünür olacak. Dolunayın ışıkları daima bize karar verir, hasat verir, bir sonuç verir. Bu dolunaya Uranüs'ün bir üçgen açısı var Ay'a. Burada yardımcı, adapte olabilen, esneyebilme kapasitesi veriyor. Biraz buluş, icat verebilir. Ve Uranüs size yakın çevrenizden geliyor. İletişim kurma tarzınızdan, konuşma, anlatma, eğitim ve yolculuklar alanınızdan geliyor. Demek ki bu konularla alakalı ve ikili ilişkilerle alakalı bazı sonuçlar, bazı hasatlar, bazı kararlar alabilirsiniz. Burada biraz akıl dışı, biraz irade dışı konular gündeme gelebilir. Burada belki algılama şekliniz zaten Uranüs sayesinde çok değişiyor. Farklı görebiliyorsunuz, farklı ifade edebiliyorsunuz kendinizi. Belki yakın çevrenizde çok artık farklı insanlar var, zaman ötesinde insanlar var. Belki böyle eğitimlere katılıyorsunuz. Her ne oluyorsa ikili ilişkilerle alakalı yeni bir bakış, bir tamamlanma, bir nihayete erme. Belki beklediğiniz bazı teklifler vardı, bir türlü gelmiyordu. Artık bunların hasatı, sonucu ve aa demek bundan olmuyormuş, aa demek bundan böyleymiş diyeceğiniz idraklar size gelir diye düşünüyorum. Ve tabii en önemli gezegen hareketlerinden biri 7 Mart'ta aynı günde Satürn Balık Burcu'na gelecek. Şimdi 2,5 sene boyunca Satürn Balık Burcu transitini siz birinci evinizde, yani bedeninizde yaşayacaksınız sevgili yükselen balıklar. Çok önemli. Çünkü adeta yeni bir beden inşa edeceksiniz. Adeta yeni bir kimlik, yeni bir dış görünüş inşa edeceksiniz.
Hali hazırda bugüne kadar inşa ettiğiniz kimliğinizle alakalı, kıyafetiniz, dış görünüşünüz, saç, baş her neyse bütün bunların değiştiğini, bütün bunların hani daha farklı bir şekilde gelebilmesi için artık size hizmet etmediğini göreceksiniz ve 2,5 sene boyunca adeta kendinizi baştan yaratacaksınız. 17 Mart'ta Venüs Boğa burcuna geliyor olacak. 3. evinize gelen bir Venüs yakın çevrede size şanslar verecek. Kardeşlerinizle, kuzenlerinizle, yakın çevreniz, mahallenizle güzel iletişim içinde olacaksınız. Daha romantik, daha uyum peşinde, daha huzur peşinde. Orada şanslar, fırsatlar gelecek. Belki romantik ilişkiler, belki yaptığınız kısa yolculuklar, belki eğitim temalarından yana şanslar, fırsatlar sizi bekliyor olacak. 19 Mart'ta Merkür Koç burcuna geliyor. İkinci evinize gelen bir Merkürle odağınız artık biraz daha para, değerler, hani yetenekleriniz olacak. Artık 21 Mart'ta Güneş de Koç burcuna geliyor ve 21 Mart'ta burada bir yeni ay var, Koç yeni ayı var. Demek ki biraz artık o su enerjisi gökyüzünden azalıyor olacak ve ateş enerjisi yükseldiği için artık para konularında daha liderlik vasıflarınız, daha hani bir şeylere başlatma temaları, daha cesur, daha güdüsel, belki ticaret, danışmanlık, eğitim temaları, bu konulara para harcama, bu konulardan para harcama gündemi devrede olacak diye düşünüyorum. 21 Mart'taki Koç yeni ayı para kaynaklarınızla alakalı bir yenilik enerjisi ya da para kazanma şeklinizle alakalı bir yenilik enerjisi verir diye düşünüyorum. Tabi geldik Mart ayının ikinci önemli gezegen hareketine. O da 23 Mart'taki Plüton Kova burcu geçişi provası. Şimdi bu esas 2024 yılında geçecek ve yaklaşık 20 küsür sene orada kalacak. Plüton çok ağır hareket eden bir gezegen, transitleri çok ağır, çok dönüştürücü, adeta küllerinden yeniden doğup yeniden yaratma enerjisidir. Adeta orada Zümrüdü Anka gibi yeniden doğacaksınız. Para kaynaklarınızla alakalı özellikle 11. evinize gelen Plüton'la beraber orada çok farklı gruplar içinde kendinizi bulacaksınız. Adeta sosyal çevreniz değişecek. Yeni çevre, yeni arkadaş, umutlar, belki orada o kadar güçlü insanlar olacak ki Plüton orada. Biraz belki manipülatif insanlar, belki biraz karizmatik insanlar ve orada gerçekten farklı bir çevreye gireceksiniz. Bu tabii küçük bir prova. Esas 11 Haziran'a kadar bunu deneyimleyeceksiniz. Esas geçiş 2024'te. Demek ki hayata bakışınız, idealleriniz, umutlarınız, gelecek beklentilerinizle alakalı çok köklü dönüşümler, değişimler sizi bekliyor sevgili yükselen balıklar. Adeta yeni bir çevre, yeni umutlar sizi heyecanlandıracak.
Daha canlı hissedeceksiniz kendinizi, daha tutkulu hissedeceksiniz. Tabii Plüton Kova <coughs> orada size çok yeni gruplar inşa etmeniz için eski olan arkadaş çevrenizi, gruplarınızı dönüştürecek. Orada belki manipülasyon, güç, taciz temaları gelecek ki siz de orayı baştan aşağı bir daha inşa edin. Zaten Satürn orada 2,5 sene boyunca size sınavlar verdi. Adeta yeni bir çevre, belki hali hazırdaki arkadaş çevrenizi sorguladınız. Adeta gelecekle alakalı planlarınızda bir yeniden yapılandırma oldu. Oraların hepsini taradınız. Şimdi artık Plüton oraya giriyor ve çok bambaşka bir yeni çevre verecek size. Adeta küllerinizden yeniden doğacağınız idealler, umutlar sizin için görünür olacak. Ve ayı da 25 Mart'taki Mars Yengeç geçişiyle kapatıyor olacağız. Şimdi Mars Yengeç'te 5. evinize gelecek. Demek ki aşk konularında daha tutkulu, daha spontan, daha belki hani aşk döngülerinde böyle ani başlayan aşklar, biten aşklar ya da çocuklarınızın hayatıyla alakalı bazı mücadeleler, bazı münakaşalar devreye girecek. Her ne olacaksa Mars Yengeç'te rahat çalışan bir enerji değil, rahat savaşamaz. Biraz böyle alıngan, küsen, böyle insanları rahatsız eden bir savaşma tarzı vardır. Pasif agresif tavırlarla savaşır, münakaşa eder. Demek ki orada biraz pasif agresif tavırlar devrede olabilir. Biraz orada aşka bakışınızda tutkulu, belki çocuklarınızın hayatıyla alakalı pasif agresif tavırlara ne olur dikkatli olun. İşte alınmak, küsmek, böyle hani o anlasın gibi, yani ben ona hep şey diyorum, fare dağa küsmüş dağın haberi yok. Yani siz kendinizi anlatmazsanız, siz kendinizi ifade etmezseniz kimse bunu böyle bir sihirli küreyle acaba bana kızdı mı, acaba bana alındı diye sorgulamıyor. Daha antipatik bir savaşma tarzı bu. Daha tepki çeken bir savaşma tarzı. Çünkü anlam veremiyor insanlar sizin tepkinize. Lütfen bu tuzaklara düşmeyin. Eğer bir şey uygun değilse sizin için bunu açık dille, açık iletişimle anlatmaya çalışın. Anlatabildiğiniz kadar, ama küserek, alınarak, duygu sömürüsü yaparak hiçbir şeye, hiçbir yere varılamıyor. Burada tabii aşk teması, çocuklarınızın hayatı, çocuk teması, belki ciddi ciddi çocuk düşüneceksiniz. Ya da hali hazırda çocuğunuz varsa onun hayatıyla alakalı bazı mücadeleler, bazı münakaşalar olabilir. Orada bol bol aksiyon var. Mars nerede? Aksiyon orada. Belki spora başlayacaksınız. Belki spor hayatınıza daha fazla girecek. Belki bir hobi, bir aşk teması, çocuk teması gündeminize daha fazla gelecek diye düşünüyorum. Umarım sağlıklı bir Mart ayı geçirirsiniz. Sevgiler.